Aracımız bir sekiz Passat C C. Araç bize Balıkesir'den geliyor. Aracın şikayeti arabayı sabahları D'ye taktığında geç kalkma ve aslında tüp arızaları var. Birçoğunuz artık bunu biliyorsunuz. Bize Balıkesir'den bunu tüp taktırmak için gelmişti ki arabayı söktüğümüzde üzerine zaten X marka tüp vardı. Peki bu araç bize nasıl geldi? Araç bize çekiciyle geldi. Çekiciyle gelmesinin sebebi araba yoldayken şanzıman tarafından dumanlar çıktığı için araç yürüyemez hale geliyor. Şanzıman arızaya geçiyor. Zorlanmaktan dolayı da araba yürümüyor. Çekiciye yüklendi. Balıkesir'den bize geldi ve şimdi tek tek kontrolünü yapalım. Bu arabada geldiğinde ilk çalıştığımızda bir ses geliyordu. Bu elimde tutmuş olduğum parçanın adı volan. Volan parçası çift kütlelidir. Bu parçanın boşta sallanıyor olması lazım. Fakat bu artık yerinden kopmuş. Özelliğini yitirmiş. Kopmasının sebebi, sebebi ise içerisindeki deformasyon ki burada bir sıvı izleri de var ama herhangi bir kontrol yaptığımızda bir sıvıya ya da herhangi bir ize rastlamıyoruz. Bu parça zorlanmaktan dolayı koptuğunu öngörüyoruz. İkinci tespitimiz ise arabanın kavraması. Görüldüğü üzere komple yüzeyde morarma, yanma ve paslar da mevcut. Bununla alakalı az önce vurduğumuzda içinden parçalar ve tozlar da çıkıyor. Kavrama artık ömrü miladını doldurmuş ki cihazda da zaten bunu görüyorduk. O yüzden kavrama volan beraber değişim yapıyoruz. Başka bir şey göstereceğim. Biraz sonra şanzıman içine geçeceğiz. Burada bu görmüş olduğunuz, bir daha çeviriyorum. Bu arabanın kavramanın debriyaj vidalarından bir tanesi. Bu artık komple dağılmış. Dağıldığı için ise buradaki parçayı da araya almış. Bu şanzıman içerisindeydi. Bir şanzıman içine şuradan gelelim. İçine aldığı parçadan dolayı da bu görünen bölümlerde bakın deformasyon, yani vurmuş. Eğer biraz daha zorlanıyor olsaydı o zaman ne yapacaktı? Buraları yaralayıp şanzımanı patlatmaya kadar gidebilirdi. O zaman ne yapmak lazım? Arabadaki kavrama olan eğer yorgunsa o zaman bunu ilk etapta onarımını, değişimini vesairesini yapmak gerekiyor. Araç bize ne için gelmişti ya da ne için gelme talebinde bulunmuştu? Arabadaki mekatronik tüp arızalıydı. Halbuki daha önceden takılmış, işlevini görmüyor. Her tüp track point değil diye bunu her zaman söylüyoruz. Burada markayı ön plana çıkartmamızın tek sebebi güçlendirilmiş tüp araba için çok sağlıklı, çok faydalı ama her tüp track point değil. Marka kötülememek adına, bilinen marka çünkü, üzerine ben kendim bantla kapattım. Bu bölümde de bir şey daha göstereceğim. Muhtemelen daha önce basınçla ilgili sorun yaşamışlar. Burada da içini biraz genişletmişler. Bakın şu ortadaki parmağımı gösterdiğim kısımda bir genişletme var. Daha iyi yağ çeksin diye böyle bir şey düşünülmüş. Tornavida izleri ve oradaki ufak tefek de çizikler mevcut. Buradaki durumda üzerindeki plate, var olan düzen, içindeki bu deliğin hacmi, her şey yeteri kadar bizim için, basıncı için yeterli. Ne yapmak gerekiyor? Araçta benzer arıza varsa, güçlenmiş tüp takılsa bu araba kendini en baştan kurtaracaktı. İlk yapılan hata arabaya güçlendirilmiş tüp uygulaması sırasında ya da arızadan dolayı tüp takılırken yanlış marka tercihinin yapılması. Araba takılan tüpten sonra da bu şekilde kullanıldığı için de arabanın geri kalan kavramı olan vesaire kısımlarında zarar vermiş olması. Aslında belki de araç sahibi küçük bir onarım yaptırarak aracın bundan sonra büyük problem açmasını önlemeyi hedefliyordu. Ama Burada yaptırmış olduğu uygulama sonrasında seçilen markanın yanlış ya da yetersiz olmasından dolayıysa yaptırdığı işlem maalesef başarısız oldu. Yine o korktuğu manzara karşısına gelerek çok daha büyük problemlere sebebiyet verdi. Siz de benzer manzaraları kendi arabanızda karşılaşmak istemiyorsanız güçlendirilmiş tüp uygulaması yaptırmanızı ve yaptırırken de Truck Point markasını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Takip için teşekkürler. Bakımdayız nokta com.